Şehit ailelerimizin acısını paylaşma adına Bolu Belediyesi
CHP'li Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, 12 askerimizin şehit olması üzerine kentte 7 günlük yas ilan ettiğini duyurdu. Özcan, canlı müzik ve eğlence aktivitelerinin de yasaklandığını açıkladı. Başkan Özcan sosyal medya hesabından açıklama yaptı.
Şehit ailelerimizin acısını paylaşma adına Bolu Belediyesi sınırları içerisinde 7 günlük yas ilan ediyorum. Bu bağlamda 31 Aralık gecesine planladığımız Emircan İğrek konserini erteledik. Aldığımız yas kararı doğrultusunda tüm eğlence mekanlarında canlı müzikte dahil olmak üzere tüm etkinlikler yasaklanmıştır. Allah şehitlerimize rahmet eylesin, bir daha da milletimize böyle bir acı yaşatmasın. Yas kararına aykırı davrananlar veya muhalefet edenlerle ilgili tüm idari ve cezai yaptırımlar başkanlığımızca tereddütsüz bir şekilde uygulanacaktır. Kamuoyuna saygı ile duyurulur.